Lev ekele saimu nasiyen. Bir kişi unutarak yese, ev şerbe içse, ev cima etse nasiyen unutarak, ister bir kere, ister birden fazla yiyip içse. Gün içerisinde adam unuttu oruç olduğunu Ramazan-ı Şerif'te. Bir kere oturdu biriyle çay içti, ötekiyle oturdu yemek yedi, ondan sonra gitti maden su içti falan, unuttu. Öyle bir gitmiş kafa yani. Olabilir mi? Olabilir. Hiç bana olmaz demeyin. Oluyor hakikaten. Yani bizim arkadaş anlattı. Oturmuş, yemiş, içmiş, sofra yani ne var ne yok silmişler, süpürmüşler. Kalktıktan sonra yani üstüne suyu içtikten sonra falan aklına gelmiş Ramazan-ı Şerif orucu olduğunu. Elhamdülillah demiş yani. Çünkü oruç bozulmuyor. Onu şimdi söyleyecek. Oruç bozulmuyor cemaatimiz. Unutarak yemekte, içmekte, yani oruçtan uzak durduğumuz ne varsa o fiillerde e, unutarak yapılırsa o zaman orucumuz bozulmaz. İster az yesin ister çok yesin fark etmez. Peki karşımıza bir adam denk geldi. Baktık ki Ramazan ayında orucunu yiyor. Oturmuş yiyor. Oruç tutan bir kardeşimiz. Anladık ki unutarak yemeye başladı. Ağzına bir şeyler koymaya başladı. Bakacağız. Bu adama biz seslenmesek, orucu akşama kadar tamamlamaya kucu, gücü, kuvveti, kudreti yeten bir adamsa, öyle bir adamsa bu adama hemen müdahale etmek lazım. Uyarmak lazım. Dur kardeşim oruçlusun sen falan. Adam da kızar ama olsun. Ya niye söyledin biraz yeseydim diye. O adamı uyarmak lazım cemaat-i müslimin. Oruçlu olduğunu söylemek lazım. Ama şeyh kebir demiş burada. Şeyh-u kebir. İhtiyar bir adam. Oruç tutuyor ama zaten bu adam dayanacaktı akşama kadar da. Şimdi ağzına yemeğe koyduktan sonra irade biraz daha zayıflar ya. Beden daha çok ister. Baktık ki adam zaten zor tutuyor orucu. Yaşlı bir adam. Ona biraz ses etmeyeceğiz. Biraz yesin. Ondan sonra hacı abi bak sen oruçsun falan. Ondan sonra uyarmak lazım diye. Burada kitapta söylüyor cemaatim. Caizdir. O adamı uyarmamak caizdir. Oruçluyken yağ sürmek. Yani bedenimize yağ sürmek. Orucu bozmaz. Oruçluyken sürme çekmek. Orucu bozmaz. Koku koklamak. Mis var ya miskler elimize sürdüğümüz. Onlardan koklamak orucu bozmaz. Gelecek. Hatta hatta diyor ki mesela gözüne sürme çekti adam. O sürmenin tadını boğazında hissetse. Gözden kanal var ya, kulaktan gözden süzülerek. Kimisinden doğrudan kanal var. Kimisinden süzülme yoluyla akan bir kanal var. O sürmenin tadını boğazında hissetse bile, hatta rengini tükürüğünde hissetse bile, burada aynen yazanı tercüme ediyorum size. Tükürüğünde rengini gördü, siyahlık gördü, tadını ağzında hissetti. Gene de orucu bozulmaz.